ChatGPT. Biz Aydın İstanbul yolu üzerindeyiz. Bize güzel bir kahvaltı mekanı önerebilir misin? Böyle manzarası olsun, doğalı bahçeli olsun, kızarmış ekmekleri olsun.
Tereyağı da olsun.
Tereyağı da olsun.
Bal kaymak da olsun.
Bakayım cevap verecek mi? Tam gönder onu.
Gönderdim. Bakayım ne diyecek. Efeler diye Efeleri geçtik.
Geç.
Kuşadası, Söke'yi de geçtik. Bulamadı aşk.
Mekan ismi yazdı mı Efeler'de yaylada?
Yazdı. Çaydı bir gözleme evi dedi ama Efeleri geçtik.
Tamam aç.
Yaylada kahvaltıyı da geçtik Kuşadası'na.
Tamam aç mikrofonu.
Dinliyor seni.
Biz Sökeleri, Kuşadası'na, Efe'leri geçtik.